Turn Atlantic. Night calling in a phantom. Told them, hold it, don't you panic. Took an island, left the mansion. Drop the roof, more expand.
Merhaba, merhaba, merhaba. Bana bana izleyicileri. Programımıza hoş geldiniz. Ben Ufuk Taş. Bugün sizlerle coğrafyamızda bolca tüketilen ve yenilen, benimsenmiş, Arapça adı lahbi acin olan bir lezzeti tadıp değerlendireceğiz. Yani lahmacun. Lahmacun nedir, ne değildir? Nasıl yenilir, nasıl yapılır? Hepsini öğreneceğiz. Ben Türkiye'de nam yapmış Hacıoğlu restoranını tercih ettim. Hadi yemeğe başlayalım o zaman. Ben lahmacunları porselen tabaklara yerleştireyim. Hem de sizlere tanıtayım. O mamma mia sevgili izleyiciler. Turkish pizza. Yani lahmacun. Arapçası lehbi acin. Lahmacun tarihi çok eskilere, Babillere kadar dayanır. Doğuya özgü bir yemektir ve yaklaşık olarak beş bin yıllık, şöyle bir düşünün, beş bin yıllık, tam beş bin yıllık bir geçmiş sahiptir. Mayasız hamurdan yapılır ve üzerine kıyma ile birlikte çeşitli baharatlar konduğu için pideyi andırır. Mayalı hamurdan yapılmasının nedeni hamurun kalınlaşmasını engellemektir. İçinde tercihen zırhta iyice çekilmiş et, isot yani pul biber, domates, maydanoz, salça, sarımsak veya soğan, bunun nedenini ileride açıklayacağım, karabiber ve tuz bulunur. Bu malzemeler yeterli miktarda su alınarak iyice yoğrulur. Yaklaşık iki veya üç milimetre kalınlığında ve yaklaşık yirmi yirmi beş santimetre çapında açılmış olan hamurun üzerine konularak iyice elle yayılır. Limon sıkıp, limon sıkıp maydanozla birlikte yenilir.
Yandım dedikçe buz gibi ayran edalı cilveli lahmacun. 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 Yandım dedikçe buz gibi ayran. Evet. Yandım dedikçe buz gibi ayran edalı cilveli lahmacun. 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 Yandım dedikçe buz gibi ayran edalı cilveli lahmacun. Lahmacun. Ebe lahmacun. Lahmacun. Ebe lahmacun. Lahmacun.
Gel. Yandım dedikçe buz gibi ayran edalı cilveli lahmacun. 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 Şadosu da vardı da şalgamı vardı da edalı cilveli lahmacun. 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 E, pidesi de var onun, lavaşı da var onun, kıyması bol onun lahmacun. Lahmacun. Evet, lahmacun. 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 Loy. Oy.
Limon da sık. Limon da sık.
Teşekkürler arkadaşlar. Sevgi ve aşk bu olsa gerek. Birçok lahmacun çeşidi vardır ülkemizde. Malatya, Urfa, Mardin, Antep. Malatya lahmacunu normal lahmacuna göre daha kalın bir hamurdan, bir tanesi neredeyse normal lahmacunun üç katına dengine, üç katı büyüklüğüne gelecek denklikte ve büyüklüktedir. Antep lahmacunu içeriğinde kullanılan malzemeleri ve sunum açısından diğer lahmacunlardan ayrılır. Antep lahmacununun içinde zırh ile iyice çekilmiş yağlı kuzu kıyma, sarımsak, maydanoz, biber ve çeşitli baharatlar kullanılır. Diğer lahmacun çeşitlerinden farklı olarak soğan içermez. Urfa'daki lahmacunun en büyük özelliği bol soğanlı olmasıdır. Soğan yoğunluğu damağınızda önemli ölçüde hissedilir. Kuru sarımsak çok az konulur ve ardından maydanoz ve baharat eklenerek lezzet tamamlanır. Bu videodan sonra şöyle güzel bir yiyeyim Antep lahmacunundan. Antep lahmacunun isodu inanılmaz lezzetli. Bizde yalan yok, numara yok. Ne var, ne varsa Allah ne verdiyse oturuyoruz. Hapur hapur bana bana yiyoruz. Bana Bana programı devam ediyor.
Yüzünde sekiz milyar insan var, sekiz milyar parmak izi var. İstediğiniz kadar doyuncaya kadar sağlıklı olan her şeyi yiyebilirsiniz.
Ahey ahey ahey, onayı da aldık. Bu onay için sana müteşekkiriz Canan Karatay Hoca. E o zaman şöyle biraz da Malatya lahmacunumuzdan tadalım. Lahmacun nasıl yenir? Neler var içinde? Hangi yörenin lahmacunu hangi değişikliklere sahiptir? Biraz da bu konular hakkında bilgi vermek istiyorum. Lahmacun en lezzetli hali taş fırında pişirilmiş halidir. Fakat Kahramanmaraş'ın bazı kesimlerinde saçta pişirilir. Taş fırında pişirilen lahmacun iki gün süreyle dayanabilir ve bu iki gün süresince kesinlikle kurumaz. Lahmacun hakkında genel bilgiler vermek istersem, lahmacunu ikiye katlayıp buzdolabında bir hafta boyunca bozulmadan, hiçbir şey olmadan saklayabilirsiniz. Lahmacuna başlamadan önce sıcak bir çorba içip midenizi yumuşatabilirsiniz. Soğanlı olan Şanlıurfa lahmacunudur. Sarımsaklı olan ise Antep lahmacunu. Lahmacun dürüm haline getirilerek yenir. Lahmacunlar bir ters bir düz olarak istiflenmelidir. Lahmacunun yanında ayran ve şalgam içilir arkadaşlar.
Lahmacun ömrü kısaltıyor. Bunu söyleyen uzmanlar. Peki ama neden? Bunu duyan lahmacun ustaları ne dedi? Bir oturuşta üç beş lahmacun yiyenler ne yaptı? İşte cevabı.
Aman durun, doktorlar uyarıyor.
Fazla lahmacun sağlığınızı tehlikeye atar.
Neden? Vallahi yüz tane lahmacun siparişi geldi.
Bir oturuşta üç beş lahmacun yiyen var.
Ben on beş tane yiyenini bile gördüm.
Ömrünüzü kısaltır.
Hadi ya. <laughs> Eşeğin ölümü samandan olsun be. Ne yapalım, şuraya yazalım da unutmayalım. Lahmacunun garnitürleri turp, soğan, maydanozdur. Domates çok az konmalıdır. Çünkü tadını bozabilir. Yeşilliği de çok abartmamalı. Çünkü garnitürler lahmacun tadını bir noktadan sonra değiştirir. Her şey kararında ve tam olmalıdır. Ayrıca yeşillikler kesinlikle yağlı olmamalıdır. Bir de roka. Rokasız olmaz. E, izin verin biraz da yiyeyim. Ve tabii ki limon. Limon ve roka lahmacunun sevdalısıdır, yaridir, ortağıdır. Şöyle güzelce dürüm yapıp hmm, afiyetle yiyoruz.
Arkadaşlar, Malatya lahmacunu sipariş verirken şunu bilin, gerçekten diğer lahmacun türlerine göre daha kalın, daha doyurucu ve içindeki kıyma gerçekten hoş bir aromaya sahip. Yüzyıllardır Suriye, Filistin, Irak ve ülkemizde karnımızı en güzel şekilde doyurmuştur. Kendinize, sevdiklerinize, bir de yediklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Beni özleyin anacığım. Bye.